Kuş'u da davet etmek istiyorum. Rektör yardımcımıza teşekkür ediyoruz efendim.
8 Mart Tıp Bayramı etkinlikleri Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Muhittin Erel Amfisi'nde 1965 yılı mezunlarının buluşmasıyla başladı. Mezunlar eğitim döneminde yaşadıkları anıları katılımcılarla paylaşırken duygu dolu anlar yaşandı.
Cumhuriyetçi nesil olarak yetişmesine yardım edecek.
Etkinliğe katılan Ege Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Yeşim Kirazlı, 1965 yılı mezunlarının kendi eğitim döneminde verdikleri emeklerin çok anlamlı olduğunu belirtti.
Ve hastalarımıza büyük fedakarlıklarla hizmet ettiğiniz için sizlere minnettarım. Umarım bizler de sizlerle dayanışma içinde yürüttüğümüz proje ve çalışmalarımızla sizlerin emeğinin boşa gitmediğini gösterebiliriz. Bu arzu ve sizlerin birbirinizle dayanışma ve sağlık, mutluluk içinde nice yıllar daha geçirmeniz dileğiyle sizleri saygıyla selamlamak istiyorum efendim.
Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Kamil Kumanlıoğlu, 5. kez düzenlenen Ege Tıp mezunlarını ve onların hatıralarını böyle bir etkinlik düzenleyerek tekrar gündeme getirmelerini kendileri için gurur verici bir olay olduğunu belirtti.
2010 yılından itibaren fakültemizin ilk mezunlarını 14 Mart Tıp Bayramı etkinlikleri içinde fakültemizde ağırlamak gibi bir program uygulanıyor. Bu programın beşincisini bu sene uygulamaktan oldukça mutlu olduğumuzu ifade ediyorum. Ege Tıp mezunu olan kişilerle o dönemin hatıralarını birlikte yaşamak ve duygularını almak bizleri oldukça memnun ediyor. Öğrencilerimize bu o günkü şartların değerlendirilmesi açısından da kıymetli bilgiler veriyor. Bunun süreceği inancıyla tüm mezunlarımıza sağlıklı, mutlu, huzurlu günler, yıllar diliyorum. Kaybettiklerimizi de rahmetle anıyorum.
Etkinlikte söz alan 1965 yılı mezunu Ömer Erkuş, o dönemde zor şartlarda eğitim gördüklerini söyledi.
Hadem alınacak oldu sağlık ocağına. Herkes bir müracaat etti. Bir akşam üzeri bir vatandaş bir küfü üzümle benim sağlık ocağının karanlıkta, hani bu işler karanlıkta yürütülüyormuş ya son zamanlardaki gibi. Bir küfü üzümle çocuk dayandı kapıya. Ne olacak oğlum bu dedim ben. Ben dedi hademe gireceğim de sağlık ocağım dedi. Babam gönderdi bunu dedi size dedi. Oğlum dedim hani bir sepet anlarım da ben pekmez yapmıyorum, şey yapmıyorum, sirke yapmıyorum. Ne olacak bu kadar? Ben dedi sağlık ocağına gireceğim ya dedi. Ondan babam gönderdi. Sen bunu götür dedim babana. Pekmez yapsın. <laughs> Ondan sonra.